Ahan da mağara, ahan da mağara. Mahatma mağara, Mahatma Gandhi. Bu biraz Hintçe'ye kaçtı sanki.
La bu gacı kimdir be? Çok şugarmış vallahi ha.
Ulan burada bir golmol yok mu? Nereden gireceğiz? Bir el atın bakayım. Sen değil Sabri. <clears throat> Ya itiyorsan ben çekilen kapı mı acaba?
Yok abi, kıpırdamıyor namussuz.
Abi açıl susam, açıl be ya.
Yok öyle değil o. Açıl Suzan, açıl.
Açıl ulan açıl. Yok abi açılmıyor, ne yapacağız?
Alo çilingir. Alo ne lan?
Abicim geçmiş olsun. Kapıda kaldınız herhalde.
Ay sorma birader. Tam kapıyı çekerken anahtar içeride kaldı.
Sorun değil, hallederiz. Sıkıntı yok. V P N kullanarak açacağım ben onu.
Üf, ona lan fıslattın mı?
Ee, yok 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 bir şey yok. Evet devam edelim. Güç fazlası. E, oldu işte, tamam bak.